Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bu akvaryumun bitkilerin budama zamanı geldi. Ön taraf yine çok kalabalık oldu. Bitkileri budayacağım. Hem de bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi şurada mesela şu bitkiyi budayacağım. Şurada bir filiz atmış. O filizin hemen bir üstünden budayacağım. Onları direkt böyle kenarıya kaldıracağım. Ki diğer şu ufak kalan filiz biraz daha büyüsün. Bunu biraz daha alttan budarsam zaten şuralar hep gölgelik. Şuralar falan biraz gölge kalıyor. Ama o zaman güzel bir gelişim sağlamaz. Ondan sonra mesela şurada bir ufak bir filiz var. Hemen onun üstünden bunu alacağım. Sonra şurada ufak bir filiz var. Onu da onun üstünden alacağım. Şu bitki biraz hani yavaş büyüyor. Ama şurada altta bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şurada hemen bir tane filizi var. Onun yine üstünden budayacağım ama bayağı bir yavaş ilerleyecek. İnşallah ileriki zamanlarda çabuk toparlar. Yine şurada bir filizi var. Onu da şuradan budayacağım. Bu akvaryum biliyorsunuz paludarium akvaryum. Ama bunun üzerine bitkileri yine gidip toplamam gerekiyor. Biraz üzerinde bitki eksildi. Hani sucul bir bitki ama yine Bir saniye. Sucul bir bitki bulmam lazım. Ama su üzerinde yine yaşaması gerekiyor. Onu da gidip işte gölden, ondan sonra böyle nehir kenarlarından falan bulmam gerekiyor. Bu taraflara da gidemedim. Gitsem orada bir şeyler toplayacağım. Bunun da üzerine yine bitkilendireceğim. Aslında bu akvaryumu bozup başka bir akvaryum yapmak istiyorum. Ama üst tarafta bir sarmaşık var. Şu sarmaşık. Bu çok güzel büyüdü. Sırf buna kıyamadığım için çok güzel adapte oldu akvaryuma. Buna kıyamadığım için şu an duruyor. Ama o olmasaydı şimdiye kadar bozardım bu akvaryumu. Yine paludarium tarzında bir akvaryum yapacaktım. Ama daha değişik bir şekilde yapacaktım. Bilmiyorum yani o bitkiyi yerinden çıkartırsam tekrardan büyür mü onu bilmiyorum. Yani onu kestirebilsem büyüyüp büyümediğini, büyümeyeceğini ona göre bir ayar çekeceğim. Yani burada bitki çok kalabalık ön tarafta. Aslında arka tarafta pek bitki yok. Ön taraf çok kalabalık olduğu için de artık hayvanlar rahat hareket edemiyor. Bunun için de biraz kısa budasam tamamıyla bu sefer şey yapacak. Şunu da çıkartacağım yerinden. Biraz azaltmam gerekecek buradan bitkiyi. Çünkü burada şeyler var. Çöpçüler var. Çöpçüler zayıf yani resmen görüyorum böyle üzülüyorum da zayıflar yani güzel yemlenemiyorlar. Çünkü bu aralara giremiyorlar diye düşünüyorum. Veya işte karidesler de var burada biliyorsunuz. Karidesler onlardan daha önce davranıyor gibime geliyor. Çünkü onlar ufak olduğu için bütün aralara girebiliyorlar.
Şu bitkiyi bir de şunu budamayacağım. Onlar biraz daha gelişsin istiyorum. Sonra komple sökeceğim onları. Hatta şu limonu bile altta bir kök yok. Bir filiz yok. Var ama çok dipte. O ne kadar çabuk topar. Ha, burada varmış. Limonu da direkt şuradan iyice böyle alttan budayım. Bunu da alalım. Şu bitkiyi de böyle buradan alayım. Yani sanki pek değişen bir şey olmadı gibi ama yine de az da olsa budamak iyi. Bunu zaten budamışız. Bunu ben hemen direkt buradan. Yine bunun da şurada filizi var. Onu da direkt buradan alıp bu şekilde atalım. Yani atalım derken kenara koyalım. Burada Java Frank'ler de var. Onlar da biraz kalabalık gösteriyor. Arkada mosslar var. Mosslar bu sefer fazla büyümemişler. Nedense. Önceden daha böyle bir yaygın oluyorlardı. Ama bu şekilde kalmaları daha iyi benim için şu açıdan. Kalabalık etmiyorlar ama görüntüsü yine aynı şekilde kalıyor. Aslında bunları söksem ama biraz daha büyümelerini istiyorum. Ama bu sefer de gövdeden besin almak için iyice kök salacak. Yok yok, ben bunları Alayım. Alayım. Hatta şuralardan keseyim. Daha önceden de bunları kök olarak ekmiştim. İnşallah yine büyür. Yoksa burası iyice yine kötü olacak. Yani büyük bir ihtimal kök kalabalık olduğu için filiz vermeyecek gibime geliyor ama bu sefer de uzatırsam alt gövde ışık almayacak. Bu sefer sadece gövde olacak. O uzatmanın da bir anlamı yok. Artı bir de yani kök salacak gövdeden. Çirkin bir görüntü olacak. Bunları bu şekilde gövdeden kökleri ayırıp sadece aşağıda biraz kök bırakacağım. Bunu ektiğimiz zaman bu tekrardan Allah'ın izniyle büyümeye devam edecek. Yani bu kalabalık olmasından kaynaklı biraz sıkıntı yani bu akvaryumda. Çünkü bitki tam besinini alamıyor. Büyüdükçe de gövdeden kök atmaya başlıyor. Besin sağlayabilmek için. Bunu hiç beğenmedim. Dur gidişatını. Aslında bunu komple söksem daha iyi. Bu yani tahmin ettiğim gibi bir şey olmayacak. Anlaşıldı. Baksanıza yani bu sırf gövdeden kök atmış. Bu iyi bir şey değil. Bunu iyice bir temizleyip daha sakin bir akvaryuma konulması daha iyi. Ya gerçi bu türler ne kadar da sakin olursa olsun yine gövdeden kök atıyor. Yani o önüne geçilmez bir şey ama tabii bu kadar yoğun olmuyor. Bu kadar yoğun olmuyor. Artık bu bitkiyle vedalaşma zamanı geldi. Bunu da artık elimizden çıkartacağız. Ama diğeri kök olarak kalsın. Belki yine böyle bir filizlenme olur. Akvaryum da iyice perişan oldu. Çünkü dip çekimi yapamıyoruz. Kalabalık olduğu için. Artı bir de karidesler var. Karidesler de olduğu için Biraz da ondan da tedirginim. Hem bitki kalabalığı var. Bunu çekerken de karidesleri de toplarım düşüncesiyle dip çekimi de yapmıyorum. Sadece burada pipo var zaten. Dış filtre falan filan yok. Şurada bir bitki saklanmış. Onu da böyle dışarı çıkartalım. Bu Java Frank'in köküydü. Yine de bir nebze şu ön taraf açılmış oldu. Şuradan da biraz şuralarda dip çekimi yapacağım. Ve şurada da biraz dip çekimi yapmam lazım. Daha dikkatli bir şekilde karidesleri çekmemek açısından. Şurada bir bitki yine kötü olmuş. Bunda gövde falan hiçbir şey kalmamış. Sadece ışığa yaklaşabilmesi için gövdeden uzamış. Gövdeden uzamış o. O iyi olmadı. Bu beyaz lahana vermiştim. Ya yediler ama tamamını tüketmediler. O da perişan etti. Keşke fazla bekletmeden yedikleri gibi alsaydım. Şimdi ufak bir çekim yapacağım sudan. Bunu da alamadım bir türlü. Neyse, biraz sonra onu alacağım. Ondan sonra biraz su ilavesi güzel olacak. Şimdi şurada mos vardı. Buradan direkt ışık aldığı için biraz kılyosun olmuştu. Onu aldım. Çok az bir miktar kaldı üzerinde. O bile direkt hemen toparlanmaya başlamış. Onu da fazla tutmayacağım yani orada fazla mos olmasını istemiyorum. Çabuk hemen yosuna çeviriyor. Şuradan da yine bitkileri ortaya hafif hafif çıkartayım. Mesela bunun kardeşleri diğer akvaryumda yani hemen hemen aynı boydalardı. Bunlar bayağı bir geliştiler. Bu işte tam böyle ışık alamadığı için Böyle cüce kalmış. Sıkıntı yok. Neyse. En azından böyle kalsın. Şimdi bir su çekimi yapayım. Toparlasın akvaryum kendisini. Bu pislikler de en azından birçoğu gitmiş olsun. Fena değil. Bunlar da çabuk toparlanır. Yani şurada hoşuma giden şey şu. Yani gerçi bütün akvaryumlarımda kalabalık olduğunda bitkiyi buduyorum. Altta ufak kalanlar birden boyatmaya başlıyorlar. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Bir döngü olduğunu hissedebiliyorum yani. Böyle ufak tefek bir budama yaptık. Bu akvaryumumuzun önünü açtık. Şurada ufak bir yer açtık ki çöpçüler girebilsin ön tarafa. Ondan sonra şurada çok az bir şey açıldı. Ondan sonra bu şekilde biraz daha devam edecek. Ondan sonra ileriki günlerde daha değişik şeyler yaparız. Umarım. Neyse şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.